Biliyorsunuz bu tarz gösterilerde açılış çok önemli. Böyle görkemli bir açılış buldum. Benfica takımında varmış hocam, siz bilirsiniz. Benfica diye futbol takımı var. Bir kartal sembolü var. Ve böyle görkemli bir açılış olsun diye 40 bin kişilik stadyumda özel bir eğitmen tutmuşlar. Eğitmenin böyle bir tane kartalı var böyle kolunda falan. Geliyor böyle stadın ortasına, tam santranın orada. Helikopter geliyor. O kartalı helikopterin içine koyuyorlar. Yukarı çıkıyor kartal, yukarıdan gökyüzünden bırakıyorlar. O seyircilerin arasında böyle yalpalıya yalpalıya kartal geliyor. Herkes böyle alkışlıyor, muhteşem bir coşku var. Ve tam ortada duran eğitmenin koluna konuyor. Herkes çok alkışlıyor ve eğitmen de ödül olarak kartala ufak bir et parçası veriyor. Gerçekten çok sevdim bunu ama bunu daha önce biz denemişiz. Beşiktaş takımı var biliyorsunuz. İnönü Stadyumunda 40 bin kişi toplanmış. Aynı eğitmeni getirmişler. Karizmatik eğitmen gelmiş yine kartalıyla ortada. Sonra helikopter gelmiş, kartalı helikopter koymuşlar. Yukarı gökyüzünden bırakmışlar kartalı. Kartal kaybolmuş. Sonra aramışlar, bir beklemişler, 15 dakika yok, yarım saat yok, 45 dakika yok. Kartal hala yok. 2,5 saat sonra kartalı stadın etrafındaki köftecilerin üzerinde alçaktan uçarken bulmuşlar. Köfte kokusundan kafası karışmış. <laughs> Hocam saygılar. <laughs>